Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, 20. lemayı okuyoruz. 3 ders yaptık. Bugün 4. ders yapacağız inşallah. 3. sebepteydik. Onun yarısında kalmıştık. En son bu cümleyi okumuştuk. Oradan başlayalım tekrar. Hem ihlas ve hakperestlik ise Müslümanların nereden ve kimden olursa olsun istifadelerine taraftar olmaktır. Bu çok önemli bir cümle demiştik. Bunu ezberlemek lazım. Yoksa benden ders alıp sevap kazandırsınlar düşüncesi nefsin ve enaniyetin bir hilesidir. Yani şu anda mesela çevremizde gördüğümüz bir kısım böyle hani böyle cemaati, tarikat her neyse grubunu artırmaya çalışanlar eğer böyle düşünürlerse benden ders alsınlar. Yani benim çevrem, abonem, müridim vesaire artsın, benim sevabım artsın düşüncesi nefsin ve enaniyetin bir hilesidir. Yani bu şekilde hareket edenler böyle ahiretsel değil de daha çok dünyayı düşünerek hareket ediyor. Yani dünyada öne artsın diye uğraşıyorlar. Bir diğerine bakıyorsun şey yapıyor, aleyhinde konuşuyor. Yani öyleler var ki işi gücü başkasının aleyhinde konuşmak. Onun hizmeti o. Onu Allah için yaptığını sanıyor. İşi gücü başkasının aleyhinde konuşmak. Başka bir şey yok. Zaten Peygamber Aleyhisselam diyor bu ümmet batıl üzerinden içtima etmez. Ey sevaba hırslı ve amali uhreviye kanatsız insan. Sevaba hırslı ve amali uhreviye kanatsız insan. Yani uhrevi ahiret amellerine. Bazı peygamberler gelmişler ki mahdut birkaç kişiden başka ittiba edenler olmadığı halde yine o peygamberlik vazife-i kutsiyesinin hassiz ücretini almışlar. Yani öyle peygamberler var ki hiç onların cemaati bile olmamış. Onlara iman edenler bile olmamış. O yüzden peygamber mi değil mi onu bile bilememişler. Tarihçiler yazmamış yani bazıları bir şekilde. Ondan sonra önceki derste bahsettiğimiz gibi Hazreti Nuh'un durumu, Hazreti Lut'un durumu. Hazreti Nuh'un da bir karısı ve çocuğu iman etmiyor. Hazreti Lut'un da karılarından bir tanesi iman etmiyor. Tam aksine aleyhinde çalışıyor. O çirkin fiilin yaygınlaşması için Hazreti Lut'un aleyhinde çalışıyor. Hadi bakın. Aileni al çık diyor Rabbil Alemin. Diyor aileni al çık. Demek ki kimse iman etmemiş yani. Ondan sonra birkaç tane belki böyle iman edenler var. Ondan sonra diyor arkanıza da bakmadan gidin. Şimdi dolayısıyla da bu peygamberlik ümmette az bile olmuş olsa bunlar peygamberlik ücretini eksiksiz almışlar. Yani şimdi peygamberlerin ahirete değerlendirilmesi neyle olacak? Vazifesini yapıp yapmamayla.
O da zaten Cenab-ı Hakk'ın korunmasındadır, ismettir vesaire, peygamberlik sıfatları var. Peki hani sana iman eden az oldu diye o sorulur mu? Hayır. Peygamberler haşirde, yani mahşer gününde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmet Müslümanlar toplanıp yardım dilemek ve o zor durumdan kurtulmak üzere çok feci bir şekilde hadislerde anlatılıyor. Belki biz zaman onu da beraber ders yaparız. Ne yapalım diyorlar, ne edelim diyorlar. Diyelim diyorlar ki bir toplanıyorlar, bir gidip bir öncü seçelim. Ne yapalım diyor Hazreti Adem. Hazreti Adem'e gidelim diyor. O hem bütün insanlığın babasıdır, hem ilk peygamberdir vesaire gidiyorlar. Hazreti Adem ne diyor? Bu mesele böyle anlatılıyor diyor. Ben işte cennette diyor Rabbimi dinlemedim, bir hata yaptım. O yüzden bugün kendi nefsimin derdine düşmüşüm. Peygamberlerin bu zelleleri var. Yani ufak günah dediğimiz belirleri var. Yoksa sana az iman etti, çok iman etti, öyle şey yok. Niye? Az olmuş, çok olmuş. Ne önemli olan Cenab-ı Hakk'ın verdiği emri yerine getiriyor mu, getirmiyor mu? Peygamberler öyle olduğu gibi biz de, insanlar da öyle. Tebliğ ile mükellef olan bütün Müslümanlar da aynı şekilde ihlaslı bir şekilde hareket etmekle mükelleftirler. Az olmuş, çok olmuş bu kimsenin sevabını değiştirmez. Bazen bir kişi 1000 kişi kadar sevap kazandırır. Zaten ihlas yoksa zaten hiç sevap yok. Kabrin öbür tarafında diyor ne olarak geliyor? İhlaslı azap olarak geliyor. Riyaya giriyorsun ve riya azap olarak sana geri geliyor kabrin ötesinde. Tabi şimdi nasıl olsa bu böyledir, o yüzden yerimde oturayım, öyle yok. Öyle yerimde oturmak da yok. Yani ihlaslı olduktan sonra az gayret edenle çok gayret eden de farklıdır. Orası da öyle yani. Koşup koşturanla yerinde oturup ondan sonra bacak bacak üstüne atıp çay kahveyle uğraşanla gece gündüz uğraşan tabii ki farklıdır. İhlas olduktan sonra her halükarda farklı olacaktır. Demek ki hüner kesreti etba ile değildir. Demek ki hüner, yani Allah indinde hüner, insanın hünerli olması, değerli olması ona tabi olanların fazla olmasıyla değildir. Mürid sayısıyla, cemaate gelen gidenlerin sayısıyla, abone sayısıyla, sosyal medyada, sayısal medyada, siyasal medyada onların aboneliğin fazlalığıyla ilgili bir şey değildir. Belki hüner rızayı ilahi kazanmaktadır. Olay bu. Bütün sonuç bu. Yaptığımız, ettiğimiz her şeyin bütün sonucunda geleceğimiz nokta bu. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaktadır. Allah'ın rızasını kazandıysan sen hüner elde ettin. Sen kurtuldun artık. Başka bir şeye gerek yok. Sen neci oluyorsun ki böyle hırs ile herkes beni dinlesin diye vazifeni unutup vazife-i ilahiye karışıyorsun? Dinlettirmek, iman ettirmek vazife-i ilahiyedir. Allah'ın işidir o. Bizim işimiz değil. Kabul ettirmek, senin etrafına halkı toplamak Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Vazifeni yap, Allah'ın vazifesine karışma. Hakikaten insan, yani mesela düşünün bir okulda öğretmenin müdürün işi ya da öğrencinin öğretmenin işine, okuldaki müdürün milli eğitim müdürünün işine karışması, yani böyle şeyler hakikaten çok komik geliyor değil mi? Diyor zaten ben bilmiyorsam niye bu konumdayım? Şimdi bak düşün, Allah'ın işine karışmak.
Yani onların kabul etmesi, iman etmesi vesilesi ve o konuda uğraşmak, kabul ettirmeye zorla çalıştırmak, o konuya yönelmek Allah'ın vazifesine karışmak. Ayıp bir şey hakikaten. Değil mi? Gerçekten ayıp bir şey. Ne oluyorsun? Yani biz ne oluyoruz da bize kalkıp Allah'ın vazifesine karışacağız, Allah'ın işine karışacağız? Allah bizim işimize karşı, biz Allah'ın işine karışamayız. Sana demiş bunu yap yap bitti. Sen işin o. Allah'ın vazifesine karışma. Hem hak ve hakikati dinleyen ve söyleyene sevap kazandıranlar yalnız insanlar değildir. Sana sevap kazandıranlar yalnız insanlar değildir. Peki ya nedir? Cenab-ı Hakk'ın zişuur mahlukları ve ruhanileri ve melaikeleri kainatı doldurmuş. Evet, evet. Demek Cenab-ı Hakk'ın insanlar dışında zişuur mahlukları var. Cinler var mesela. Ruhanileri ve melaikeleri ve kainatı doldurmuştur. Ruhaniler, melekler, cinler her tarafta kainatı doldurmuşlar. Her tarafı şenlendirmişler. Madem çok sevap istersin, ihlası esas tut ve yalnız rıza-i ilahi düşün. Ta ki senin ağzından çıkan mübarek kelimelerin havadaki efratları ihlas ile ve niyeti sadıka ile hayatlansın. İhlas ile, sadık niyetinle onlar hayat bulsunlar, canlansın. Hassiz şuurun kulaklarına girip onları nurlandırsın, sana da sevap kazandırsın. İşte bu Kur'an, zikir onların rızkıdır. Onların yiyeceğidir adeta yani. O ruhanilerin ve meleklerin gıdası bu Kur'an, zikir, manevi kelimelerdir. Evet. İhlasla hareket et, Cenab-ı Hakk'ın rızasını um. Ondan sonra senin ağzından çıkan her bir kelime ihlasına ve sadık niyetine binaen melekler hassiz. Kaç melek var bilmiyoruz ama hadiste şunu diyor: yere inen her bir damla yağmuru bir melek indirir. Kıyamete kadar da bir daha ona sıra gelmez. Yani dolayısıyla bizim açımızdan meleklerin sayısı sonsuzdur beşeri açıdan. Bütün melekler, düşünebiliyor musun? Cinler, ruhaniler. Ondan sonra onlara gıda olacak senin zikrin, Kur'an'ın, ilmin vesaire onlara gıda olacak. Sen yeter ki Cenab-ı Hakk'ın rızasını gaye maksat et. Ve bu durumda sana sevap kazandırılması hadsizdir. Kim ne yaparsa yapsın senin sevabına yetişemez. Çünkü sayısız oranda seni dinliyorlar ve onlar onu kabul ediyorlar ve kendilerine gıda olarak kullanıyorlar. Çünkü mesela sen elhamdülillah dedin. Bu kelam milyonlarla büyük küçük elhamdülillah kelimeleri havada izni ilahiyle yazılır. İzni ilahiyle yazılır. Nakaş-ı hakim abes ve israf yapmadığı için o kesretli mübarek kelimeleri dinleyecek kadar hadsiz kulakları halk etmiştir. O mübarek kelimeleri dinleyecek hadsiz kulakları yaratmış. Eğer ihlas ile, niyeti sadıka ile o havadaki kelimeler hayatlansalar, lezzetli birer meyve gibi ruhanilerin kulaklarına girer. Ya. Eğer rıza ilahi ve ihlas o havadaki kelimelere hayat vermezse dinlenilmez. Sevap da yalnız ağızdaki kelimeye münhasır kalır bir kişi.
Evet, ihlasın, sadakatin yoksa bir kişi söyledin, bir o kadar bitti. Bir çarpı bir yine bir. Ama ihlasla ve sadık bir şekilde söyledinse hadsiz kulaklar. Şimdi gelin de hesaplayın. İhlaslı bir amele ne kadar küçük olursa olsun diğer bütün amellerin toplamı yetişmesi mümkün mü? Çünkü yeryüzünde Allah rızası için zikir eden, Kur'an okuyan, İslam'ı anlatan hepsinin toplamının söyledikleri, insanlara yönelik söyledikleri, birebir olarak hesaplasan işte kaç milyar insan bunu dinlemiş. Bir hesapla işte oldu. İşte Müslümanların sayısı işte 1,5 milyar, 2 milyar civarındadır. Hadi 1 milyar, 2 milyar insan dinlemiş olsun. Peki sen ihlaslı bir kelime söyledin. Onu ne kadar ruhani dinliyor, ne kadar kulak? Üstad Hazretleri diyor, hadsiz, sayıya gelmez, rakama gelmez bir sayı var. Çok önemli bir nokta. Dolayısıyla onu yakaladığın an, ihlası ve sadakati yakaladığın an, olsun bir kelime olsun, bütün Müslümanların, bütün alimlerin, cemaatlerin, tarikatların, grupların hepsinin söylediğinin üzerinde bir sevaba eriyorsun. İşte sevap yolu böyle. Seslerinin ziyade güzel olmadığından, dinleyenlerin azlığından sıkılan hafızların kulakları çınlasın. Demek ki sesin güzelliğiyle değil. Ne iledir? İhlas ve sadakat iledir. Ses güzel olsun yahut olmaz. Yani ihlasın var, sadakatın varsa o zaman o ruhaniler onu dinliyor ve sana hadsiz sevaplar kazandırıyor. Geldik dördüncü sebep. Bu sebepler neyi anlatıyor? Neden Müslümanlar birleşemiyorlar, ihtilaf ediyor, kavga ediyorlar? İslam düşmanları, İslam'ın aleyhinde olanlar, ehli dünya neden birleşiyorlar? Neden birbirine anlaşıyorlar, kaynaşıyorlar? Dördüncü sebep, ehli hidayetin rekabetkârane ihtilafı, ehli hidayetin yani o Müslümanların birbirine rekabetkârane, rekabet eder bir şekilde ihtilafı, akıbeti düşünmemekten ve kasrı nazardan olmadığı gibi. Yani bunlar akıbeti düşünmüyorlar. Sonra ne olacak? Bundan değil. Ve kasr-ı nazar, yani ileri göremediklerinden değil. Gibi ehli dalaletin samimane ittifakları akıbet endişlikten ve yüksek nazardan değildir. Onlar da böyle ileriyi gören, feraset sahibi, sonu düşünen insanlar o yüzden ittifak ediyor değiller. Peki ya nedir? Belki ehli hidayet hak ve hakikatin tesiriyle nefsin kör hissiyatına kapılmayarak kalbin ve aklın dur endişane temayülatına tabi olmakla beraber istikameti ve ihlası muhafaza edemediklerinden o yüksek makamı muhafaza edemeyip ihtilafa düşüyorlar. Demek ki nedir? Nefse uyuyorlar. Nefse uydukları için de demek ki nefse uydukları için de ne oluyor?
Ehli hidayet, hak ve hakikatin tesiriyle nefsin kör hissiyatına kapılmayarak kalbin ve aklın durendişane temayülüne tabi olmakla beraber istikameti ve ihlası muhafaza edemediklerinden yüksek makamı muhafaza edemeyip ihtilaf ediyor. Demek ki problem nedir? İhlası kaçırmalarından dolayıdır. Nefsin ve havanın tesiriyle kör ve akıbeti görmeyen ve bir dirhem hazır lezzeti bir batman ilerideki lezzete tercih eden hissiyatın muktezatıyla birbirine samimi olarak muaccel bir menfaat ve hazır bir lezzet için şiddetli ittifak ediyorlar. Kafirler de ne yapıyorlar? Onlara hazır lezzet var. Yani hazır lezzet nedir? Cenab-ı Hak ne diyor? Onların alacağı mükafat ahirette olmadığı için dünyada onların yaptığı iyiliklerin karşılığını dünyada veriyor. Onlar da hazır lezzete konuyorlar. Hazır lezzete gördükleri için de artık onlar ahirete, akibete, neticeyi vesaire düşünmüyorlar. Birbiriyle ittifak ediyorlar ta ki menfaat gelsin, nasıl gelirse gelsin. Yeter ki vurgun uğrasın. Evet. Dünyevi ve hazır lezzet ve menfaat etrafında aşağı kalpsiz nefisperestler samimi ittifak ve ittihat ediyorlar, değil mi? Dünyevi hazır lezzette menfaat olduğu zaman kalpsiz nefisperestler ittihat ediyor. Bunları hepimiz çevremizde, kurumlarda görüyoruz. Bakıyorsun, diyelim ki orada 20 kişi var kurumda. Hepsi birbiriyle anlaşıyor. Birisi onların içerisinde birisi eğer rüşvet yemiyorsa, usulsüzlük, yolsuzluğa karşı ise onlar hepsi ona saldırıyor. Ama diğerleri, ona diğerleri olduğu zaman bakıyorsun değişik fikirlerden. Ya görüyorsun şahit olduğumuz solcusu, sağcısı, şucusu, bucusu, tamam mı? İçerisinde yani değişik düşüncelerde, değişik akımlarda insanlara bakıyorsun birbiriyle anlaşıyor hırsızlık olduğu zaman. Hırsızlık, yolsuzluk olduğu zaman, menfaat olduğu zaman o nefisperestler samimi bir şekilde ittifak ediyor. Maalesef bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bu bir örnektir tabii. Ehli hidayet ahirete ait ve ileriye müteallik semerat-ı uhreviyeye ve kemalata kalp ve aklın yüksek düsturlara müteveccih oldukları için esaslı bir istikamet ve tam bir ihlas ve gayet fedakarane bir ittihat ve ittifak olabilirken enaniyetten tecerrüt edemedikleri için ifrat ve tefrit yüzünden ulvi bir menba kuvvet olan ittifakı kaybedip ihlasta kırılır, vazife-i uhreviye de zedelenir. Şimdi bunlar ne yapıyor Müslümanlar? Şeyi görüyor, ahireti görüyor, ahireti düşünüyor. Ama neden ittifak edemiyorlar? Enaniyet var. Enaniyetten tecerrüt edemedikleri için sorun çıkıyor. Nasıl bu meydana geliyor? İfrat ve tefritten. Yani biraz daha iyi diyor. Biraz daha iyi. Birisi biraz daha normalin altında, birisi de normalin üzerinde böyle olduğu zaman sorun çıkıyor. Üstad Hazretleri ne diyor? Diyor bazen hasen ahsenden daha ahsendir. Yani güzel bazen diyor güzel daha güzelden daha güzeldir. Nasıl oluyor bu? Böyle daha iyisini bulayım. Diyelim ki böyle 12 kişilik bir ekip düşünün. Daha iyisini bulayım düşüncesiyle böyle ihtilaf edip birbiriyle kavga edip dağılmaktansa daha iyisine gitmeyip iyisine razı olmak daha iyidir. Çünkü daha iyisini bulayım derken ihtilaf ediyorsun, dağılıyorsun, sıfır elde sıfır elde ediyorsun. Ama daha iyisinden vazgeçip sıfır ihtilaf olmasın diye iyiye razı olursan o zaman ihtilaf olmuyor, beraber de hareket ediyorsun, ittifak oluyor. Çok güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Yani dolayısıyla bazen hasen, ehsenden daha ehsendir. İşte böyle düşünmeleri gerekiyor. İşte düşünmedikleri için enaniyet nedeniyle ifrat ve tefrite yöneliyorlar ve o da ihlası kırıyor. İhlası kırıyor. Ehli küfür, bunu takip eden ehli küfür, İslam düşmanları, nefisperestler de onu kullanıyor. Kimin hangi zaafı varsa bakıyor. Psikolojik olarak, bedeni olarak, düşüncel olarak kimin hangi zaafı varsa onu kullanıyor ve oradan vuruyor. Şimdi geliyor diyor ki ya bak falancası falan alim diyor böyle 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 demiş. Bu böyle değil midir doğrusu? Evet bak hadiste böyle, ayette böyle. Bu böyle demiş. Ondan sonra orada kafirle ittifak ediyor. İslam'a saldıran birisiyle ittifak edebiliyor. Dolayısıyla onlar bu zaafları kullanıyorlar. O yüzden bazen hasen ehsenden daha ehsendir. Her zaman değil. İşte bazen böyle ihtilaf çıkıp birbirini kıdırmaktansa iyiye razı olup daha iyisini aramaktan vazgeçip ta ki ihtilaf çıkmasın, sıkıntı çıkmasın diye. Bu mühim marazın merhemi ve ilacı el-hubbu fillah. Allah için sevmek. Birini seviyorsan Allah için seveceksin. Bu benim grubumdandır diye değil. Maalesef bu hastalık var. Çevremizde görüyoruz. Grubundansa iyidir. Grubundansa haklıdır. Grubundansa çalışkandır. Grubundansa önceliklidir. Grubundansa ona görev verilmeli. Grubundansa o atanmalı. Grubundansa o terfi etmeli. Bunu hepimiz biliyoruz. Siz de biliyorsunuz maalesef. Bu çok yanlış bir düşünce. El-hubbu fillah. Hak haktır. Büyüğüne küçüğüne bakılmaz. Dinsiz bile olsa hakkıysa benim cemaatimdendir, grubumdandır, dinimdendir bile. Hazreti Ömer'in meselesini biliyorsunuz. Nuşirevan Adil'e giderken yaşadığı olayı Amr İbnül As Mısır valisiyken gönderiyor. Bir kemik üzerine birkaç harf yazıp gönderiyor. O diyor Yahudinin evini gasp edip cami yapma diyor. Yoksa seni asarım diyor. Bu şekilde ona mesaj gönderiyor. Hak haktır. Küçüğüne büyüğüne bakılmaz. Evet. Dolayısıyla da el-hubbu fillah. Birini seviyorsan Allah rızası için seveceksin. Allah rızası için sevgisi varsa ve Allah için buğz etmek varsa el-hubbu fillah, el-buğzu lillah varsa doğru yoldasın. El-hubbu fillah sırrıyla tarık-ı hakta gidenlere refakatla iftihar etmek ve arkalarından gitmek ve imamlık şerefini onlara bırakmak ve o hak yolunda kim olursa olsun kendinden daha iyi olduğundan ihtimaliyle enaniyetinden vazgeçip ihlası kazanmak ve ihlas ile bir dirhem amel, ihlassız batmanlar ile amellere raci olduğunu bilmekle ve tabiyeti dahi sebebi mesuliyet ve hatarlı olan metbuiyete tercih etmekle o marazdan kurtulur ve ihlası kazanır, vazife-i uhriyesini hakkıyla yapabilir. Şimdi nasıl oluyor? Baş olma meselesi var. Baş olma hastalığı. Yani ben baş olayım hastalığı var maalesef. Bu baş olma hastalığından dolayı işte ihtilaf çıkıyor.
Yani birbirine giriyorlar. Ondan sonra kavga çıkıyor, dağılma oluyor, cemaatler bölünüyor, bilmem ne oluyor. Sonuç sıfır elde sıfır kalıyor. Şimdi dolayısıyla diyor ehli hak yolunda çalışanları kendinden daha iyi düşün. Onlar bir hizmet ediyorsa sen de onlarla beraber et. Ama bunu düşün diyor. Diyor tabi olunmaktansa tabi olmak daha efdaldır. Niye? Çünkü kaç kişi sana tabi olmuş, eğer yanlış bir şey söylemişsen, hele şimdi bu sosyal medya aracılığıyla daha fazla bakıyorsun birilerini yüz binlerce insan dinliyor. Eğer orada yanlış bir şey söylemişse 100.000 insanın günahını, mesuliyetini ahirete gel de kurtul bakayım. Fakat bir kişisin, o senden dinliyor, o söylüyor, sen dinliyorsun. O devam ediyor, sen de arkasından gidiyorsun. Senin mesuliyetin yok. Mesuliyetin kendinden ibaret. O yüzden belki Cenab-ı Hak seni affeder. Kul hakkı değil. Tövbe edersin affeder. Ama diğer tarafta kul hakkı var. O yüzden önceki derste de söyledik. Aleyhisselatü Vesselam hadisinde mealen Ya Rabbi diyor yanlış yapmaktan ve yaptırmaktan, yanlışa düşmekten ve düşürmekten sana sığınırım. Çok tehlikeli bir şey. Kendi bildiği yolu ondan sonra baş olmuş vesaire. Enaniyeti okşanmış, ihlas yok. O ihlas da kırılmış, farkında değil. Ondan sonra bir sürü insanın yanlışa gitmesine sebep olabiliyor. Maalesef bunu görüyor çevremizde. Böyle geçmişten şimdiye kadar sıkıntılı bir şekilde gördük yani. Mesela ne diyordu? Euzubillahimineşşeytanirracim ve siyaset diyor Üstad Hazretleri. Birileri ta Üstad'dan hemen sonra başlayıp zamanımıza kadar siyasete girdiler. Girmeyenleri de yanlış yolda gördüler. Maalesef. Böyle şeyler oldu. O yüzden yani yanlışa düşürmektense yanlışa düşmek daha iyi. Çünkü yanlışa düşürdüğün insanlar adedince sen yanlış yapmış oluyorsun. Ama birine tabi olursan belki senin günahını da o alır, kurtulursun belki. Ona tabi olmuş. Böylelikle rahata erersin belki. Şimdi dolayısıyla yani böyle abonenin, müridin fazla olması nedir? Fazla olması aslında sorun getiriyor insanın. Bunu düşünmesi lazım. Yani ihlaslı bir insan bunu düşünmesi lazım. Yani bazı sahabeler hadis rivayet etmekten korkmuşlar, çekinmişler. Niye? Acaba diyor ben Resulullah hadisi var. Diyor benim benden olmayan, yani benim söylemediğim bir şeyi kim bendenmiş gibi rivayet ederse Allah'ın laneti onun üzerine olsun diye hadisi var. Dolayısıyla korkmuşlar, acaba ben yanlış, bu hadisi yanlış, eksik, fazla rivayet edebilir miyim diye korkmuş, bu hadis rivayet etmemiş. Böyle sahabeler var. Mesul olurum demiş. Böyle sıkıntılar var maalesef. O yüzden böyle tabi olunmaktansa tabi olmak daha iyi. O da tabi ol, devam et yoluna, ihlası kazan ve bir zerre ne dedik? Bir dirhem amel, ihlaslı bir dirhem amel batmanlarla ihlassız olana müracaat edilir. İhlassız batmanlarla amele tercih edilir. Onu işte o melekler, ruhaniler meselesinde söylediğimiz gibi ihlaslı olduğu zaman seni dinleyenler hadsiz milyarlarca.
Ama dünyada senin dinleyen kaç? Hadi varsın milyar olsun. Ya ne olacak? 1 milyar olsun, 2 milyar olsun, 3 milyar olsun. Var mı ötesi? Hadi bütün dünya olsun. 8 milyar olsun abi. Ya o hadsiz, sayısız, diğer tarafta sayısız var. Ve dolayısıyla sevabın haddi hesabı yok orada. Elhamdülillah. İşte ne yapıp ya bu ihlası kazanmak lazım. Kabul ettirmek vesaire Cenab-ı Hakk'ın vazifesi, ona karışmamak lazım. Ama tembellik de etmemek lazım. Aleyhisselatü Vesselam'ın Ebu Cehil'in kapısına 70 defa gittiği söyleniyor. Görevin anlatmak, anlatmak, anlatmak. Sürekli görev budur. Bu konu bu şekilde hareket etmek lazım. Evet, 5. 4. sebep de bitti. Geldik 5. sebebe. Bu uzun. Ara verelim inşallah. Sonraki ders devam ederiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.